Ya Özgür Turhan'ın sesini duydum gibi gülesim geliyor.
Alo ya, benim içimde bir sıkıntı var. Bunu söylemezsem olmaz. Biz ne yapalım biliyor musun? Biz Ay'a gittik diyelim. Ama gitmeyelim. Kim bilecek kardeşim, elli sene sonra da Mars'a gittik deriz. Vergi dairesi mi bu? Her ay Ay'a mı gidip geleceğim? Diyelim ki bizim bir arkadaş var diyelim. O diyelim gitmiş diyelim. Bir şey yok ki diyelim orada hani. Bak adam ev
<laughs> Ya işte bak bu beni mahvediyor gerçekten. O gün Can hoş geldin. Yani ben bu adamın ağzından çıkan her kelimeye gülüyorum. Özgür Turhan'ın ağzından çıkan gerçekten her kelimeye gülüyorum. Ya bir bu nasıl bir şey ben de bilmiyorum ya.
Evreka diyor, çıplak çıplak tas yok, suyun kaldırma kuvvetini buluyor bedava. Yer çekimi buluyor bedava. Ay'a gittik öyle kaç milyar dolar, öyle yağma yok. Elmanın kilosu kaç para, astronotun kıyafeti kaç para? Ben de masrafsız buluş istiyorum. Buradan biz de Ay'ı keşfettik diyelim. Bu sefer de Hindistan'a gidelim diyelim ki iş tutturamıyoruz. Allah Allah. Sıçtığımın roketi yükselmiyor. Apollo sekiz dokuz on kaça kadar? Apollo bin dört yüz elli üçe kadar roket mi göndereceğim yukarı be? Çok uzak, gidemeyiz. Alo, iyi günler. Komünistlerle mi görüşüyorum?
Çok uzak gidem.
Dağılmayın, bir şey soracağım. Şimdi siz abi uzaya çıktınız ya, biz de diyorum ki biz Ay'a mı
Aa, dağılmayın bir şey <laughs> soracağım. Komünistlerle mi görüşüyorum ya Allah'ım muhteşem. Ne yapalım bin dört yüz elli üç.
gitmesek? Ya tamam siz çıktınız da biz de Ay'a mı gitmesek? Ben diğer ülkelerle de konuştum. Hindistan uzaya uydu fırlatacak. Fransızlar sanat filmi çekecek. Japonlar da hentai mozaikleyecek. Sizin için uygun olur mu? Vallahi çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben size bir tane hediye gönderdim. Alet çantası, içinde sadece çekiç orak var. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Tarkovski'ye selamlar. Görüşürüz. Ben Sovyetlerle konuştum tamam. Yalnız Tarkovski demişken aklıma geldi. Bana Stanley Kubrick'in numarasını bulun. Merhaba Kubrick Bey. Ben NASA'dan arıyorum. İsmim Özgür Turan. Biz diyoruz ki ya bir Ay'a gitmeden önce acaba sinema ortamında mı Ay'a gitsek, hani nasıl gözüküyor acaba, estetik mi diye öyle bir planımız var. Biz şimdi sizin iki bin bir uzay macerası filminiz var ya, onun aynısının birebir altmış dokuz uzay macerası şeklinde çekebilir miyiz acaba?
Kubrick Bey.
Maymunsuz ve siyah taşsız olacak. Hayırlı işler ya, bizim iki kamyon ince ay kumu vardı. Ne oldu o? Stüdyoya gelecek Hollywood. Venüs'ün halkalarını P V C borudan değil de şerit ledden yapabilir miyiz? Emin misin Satürn halkası olduğuna? Dur
<laughs> Ya düşünsene P V C buradan Venüs ya çok güzel ya. Of çok güzel anlatıyorsunuz vallahi yani. Eşi de çok e, komik bir insan. Kendisi de çok komik. Ben ikisine aşırı gülüyorum.
Ben sana döneceğim bir saniye.
Ay.
Kardeşim ben Venüs'e koyacağız demedim mi halkayı ya? Niye Satürn'e koyuyorsunuz, kafanızdan halka uyduruyorsunuz ya? Kaç gezegendeyiz şu an? dokuz çok, onu sekiz yapalım. on altı da çok attığımız belli olur. Kafamızdan uydurduğumuz belli olur. En küçük Plüton mu? At gitsin Plüton'u ya. Bir şey olmaz, sonra geri alırız ya. Yok ben konuşurum Plüton'la. Alo Plüton mu? Konya kadar yüz ölçümün var. Gelmişim burada artistik yapıyorsun. Plüton tamam. Siz bu Mars'ın kırmızısını biraz arttırın orada. Küçük Jüpiter'e çarpıyor. Ayı bir tık sola alın. Dönüyor mu? De, tamam bırak dönsün. Jüpiter'e bilmiyorum hiç gitmedim diyorlar ama arkadaşlar. Kimi arıyordum lan ben, kafam karıştı ya. En son kimi aradım? Siz dedi Ay'a hiç gitmenize gerek yok dedi. Ben dedi bunun aynısının birebir olarak diyor kurgu teslim montaj teslim şeklinde stüdyoda bir milyon dolara çekerim dedi başkanım. Alo bana acil bilim adamlarından bir kurul ayarlayın. Yalnız bu şerefsiz Einstein olmasın. Bu Einstein ne yapıyor biliyor musun? Bak sen şimdi adama teorem sallayayım diyor kafamdan. Diyeyim ki diyor zaman diyeyim göreceli diyeyim diyor.
Ha.
Karısı diyor ki yok derlerse diyor ne olacak diyor. Diyor yoksa diyor işte diyor zaman göreceli diyor. Kime göre yok, neye göre yok. İnanırlarsa ekime, İnanmazlarsa E eşittir M C kare diyor.
<laughs> Jüpiter.
İyi günler Tesla Bey, size çok özel bir soru soracağım. Bu Red Alert ikide Tesla tanklar niye çabuk yok oluyor ya? Apokalips gibi dayanmıyor. Sizin alakanız yok mu? Yuri'yi tanımıyor musunuz Yuri? Ya bırak şimdi ben
Aa! Biz tanıyoruz Yuri'yi. Ya e, bu arada bir şey söyleyeyim. Tabii ki de herkese komik gelmiyor. Herkese komik gelmiyor. Bana çok komik geliyor işte yani. Diyorum ya, bana aşırı komik geliyor.
yeme ya, bana komplo teorisi sökmez. Bana sökmez, ben NASA'da çalışıyorum. Tesla öldü falan. Bana sökmez. Dünyaya ne dedik en son, ben buraya not alıyorum da. Orijinali ne bunun dünyanın? Nişan tepsisi mi çiğ köfte gibi mi? Deyin ki yukarılardan bastık falan, böyle bir kafa karıştırıcı bir terimsel bir şeyle söyleyin.
Yukarılardan bastık.
Anlaşılmasın yalan söyledim. Hani sonra ortaya çıkarsa biz zaten yuvarlak demedik diyelim. U F O'yu şimdi açıklamayın ya.
Gagarin olan bu arada.
Şimdi, şimdi açıklamayın. iki bin yirmi gibi açıklayın. Geçen hafta açıkladılar. U F O var dediler. Halbuki var, biz ne demiştik? Var demiştik. İşte o zaman onlar da ne oldu şimdi? Ben haklı çıktım. Nasıl Ay'a gitti gitmedi? Bence gitmedi değil. Gitmedi zaten. Gitmedi. Ben araştırdım, öğrendim. Gitmedi. Dünyada düzdür. Buradan Beylikdüzü'ne düz. Biraz daha düz olsa zaten düz oluyor. Ne kadar yuvarlak olabilir yani? Kaç kilometre Beylikdüzü buradan? altmış yetmiş var. Dünyanın yüz ölçümü kaç?
<laughs>
Bak bilimsel şekilde konuşuyorum.
Of.
Derhal dünyanın en zengin ailelerine haber verin, dünya yöneten ailelerine haber verin. Komplo teorimizi çözmüş olabilirler. Yakalandık şu an.
Müthiş müthiş müthiş. Of.